Usta yaklaşma yaklaşma, gaz var, çekil. Bizim araba. Röportaj yaparız.
Çarşıdan iş yerimize doğru gelirken birden duman çıktığını fark ettik. Birden alev aldı zaten. Akabinde itfaiye aradık. Araç gördüğünüz gibi bu halde. Yani ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
Herhangi bir arızası falan var mıydı?
Yoktu, hiçbir şey yoktu abi. Aniden ateş.
Canınızı son anda kurtardınız diyebilir miyiz?
Aynen, aynen öyle oldu abi. Birden yani alev çıkmaya başladı. Çıktık, aradık.